Beklentilerden yüksek gelen Amerika üretici fiyatları sonrası hisse senedi ve tahvil piyasasında satışlarla güne başlıyoruz. Avrupa Merkez Bankası ve İsviçre Merkez Bankası'nın faiz indirimleri sonrası dolar güçleniyor. 18 Aralık FOMC toplantısında Fed'in faizleri düşüreceği beklentisinde değişiklik yok. Ancak 2025 yılı indirim beklentisi 2 adet 25 baz puanla sınırlı durumda. Asya borsaları, Çin'in genişleyici paketine yönelik belirsizlikler ve Trump korkusu nedeniyle satıcılı. Buna karşın 10 yıllık tahvil faizleri ilk kez %1,8 seviyesinin altına gelmiş durumda. Çin, Hong Kong, Japonya ve Hindistan en çok düşen piyasalar arasında yer alıyor. Güne güçlü başlayan Borsa İstanbul, kapanışa doğru gelen satışlarla yatay bir kapanış yaptı. Geçtiğimiz günlerde sert gerileyen çimento ve demir çelik hisseleri güçlü seyriyle dikkat çekiyor. Türkiye'nin Suriye'nin inşasında aktif rol alacağı iddiası satın alınırken beyaz eşya hisseleri negatif ayrışıyor. Dünya borsalarının seyri, Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir seyre işaret ediyor. Gelişmekte olan borsalarda Trump korkusu nedeniyle görülen satışlar bizi de olumsuz etkileyebilir. Yabancı yatırımcının satış yönünde olmaya devam etmesi yatırımcıları endişelendiriyor. Kısa vadede piyasaları etkileyecek gelişmeler, asgari ücret artışı ve para politikası kurulu kararı. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9950 ve 10.150. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Anadolu Grubu Holding, Mavi ve Pegasus. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.